Bazen deyimlerde, bazen şarkılarda geçen kan tarlası tabirinin nereden geldiğini öğreniyoruz. İsa'ya ihanet eden Yahuda, İsa'nın mahkum edildiğini görünce pişman oldu ve otuz gümüş parçasını başkâhinlere ve ihtiyarlara geri verdi. Günah işledim, dedi. Masum bir kana ihanet ettim. Onlar bundan bize ne diye karşılık verdiler. Bu senin sorumluluğun. Böylece Yahuda parayı tapınağa fırlatıp gitti. Sonra gidip kendini astı. Başkâhinler paraları alıp bunları hazineye koymak yasaktır. Çünkü bu kan parasıdır dediler. Böylece parayı yabancılar için bir mezar yeri olarak çömlekçinin tarlasını satın almak için kullanmaya karar verdiler. Bu yüzden buraya bugüne kadar kan tarlası denmiştir. Böylece Peygamber Yeremya'nın söylediği şu söz yerine gelmiş oldu. İsrailoğullarının ona biçtiği değer olan otuz gümüş parçayı aldılar ve bunları kullanarak çömlekçinin tarlasını satın aldılar. Rabbin bana buyurduğu gibi.